Gel.
Amca, Nursema, Fatih, babam hepsi toplantı odasındalar.
Ben de geçiyorum zaten şimdi.
E hadi gidelim amca.
Mustafa'cığım senden bir ricam olacak.
Tabii amca buyur.
Oğlum sen bu toplantıya katılma.
Niye amca, hayırdır bir kusurum mu oldu?
Olur mu canım, ne kusuru olacak? Bana yaptığın iyilik ortada. Şimdi Mustafa bu sermaye artırımı ile ilgili bir toplantı olduğu için belli ki bir gerginlik olacak. Seni şimdi arada kaynamanı istemiyorum. Abinle babanla durduk yere kötü olma. Şimdi sana bir şey söylerler. Kalbin kırılır. Ben de üzülürüm. Bana bir şey diyemezler. Merak etme, ben halledeceğim her şeyi.
Amca sen bu durumda bile beni mi düşünüyorsun ya?
Empati yapıyorum oğlum. Benim de oğlum var. Aynı şey benim de başıma gelse ben de üzülürüm. O yüzden sen katılma. Ya fiziken illaki orada olmana gerek yok. Zaten sen yapacağını yaptın.
Tamam amca tamam, seni dinleyeceğim tabii ki. Ama yani ben genelde bana her şey emir kipiyle söylendiği için böyle rica edilmesine alışık değilim amca. O yüzden birazcık afalladım.
Hayırlı günler. Evet, geçen gün de dediğim gibi yaşanan anlaşmazlıklardan dolayı...
Yaverim nerede?
Abim demek istedin herhalde. Hisselerin çoğu bende olduğundan dolayı sermaye artırımına gideceğimi söylemiştim. Önünüzdeki dosyalarda detaylı bir şekilde yazıyor. Sermaye artırımı için gerekli olan bedel, rekabet kurulunun payı, hepsini inceleyebilirsiniz.
Bir şey söyleyecek misin baba?
Bir şey demeye gerek yok. Siz ne kadar artırıyorsanız biz de hissemiz oranında o kadar para koyarız.